Ananı sikeyim, o ne lan?
Kim ulan bu yarma?
Dünya Zalimler Kupası finali maçı başladı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii tabii. Sen istediğin gibi bu.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlike.
Hücum borusunu çal!
Ya Allah!
Eee şimdi sen nane yemedin.
Yine topu Behliç. Verdiler topu deliye. Bunlar yine gelirler. Baktı içeri. Zalimoğlu aldı önüne. Karşı karşıya.
Benim oğlum sakattır.
Arda kontrol. Arda baktı kaleye. Arda Güler! Arda!
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam.
Ulan oğlum bir durun, bir bardak çay içitmediniz bana, daha bıkmadınız mı, yetmedi mi?
Arkadaşlar Sakar Şakir geliyor.
Sapma!
Haçın maçotaki faka basmazsa. Faka basmazsa Kokoto yemiş şişko.